Ayhan Bora Kaplan suç örgütüne dair 20'si tutuklu, 61 sanığın yargılandığı davanın duruşması başladı biliyorsunuz. Cinayette kurban giden Mahfuz Tatar'ın kardeşi İlhan Tatar, duruşmada Süleyman Soylu'nun ismini vererek dava dosyasına yani tutanaklara geçirilmesini sağladı. İlginç bir tartışma yaşanıyor mahkeme salonunda. İlhan Tatar, Ayhan Bora Kaplan'a asıl uyuşturucu baronu sensin. Seninle Süleyman Soylu diyor yüzlerine karşı. Bunun üzerine Ayhan Bora Kaplan İlhan Tatar'a dönerek devlet büyüklerimiz hakkında doğru dürüst konuş diye yanıt veriyor arkadaşlar. Ama Süleyman Soylu'nun ismi bir müştekinin, bir tanığın ifadeleriyle sevgili arkadaşlar ilk defa Ayhan Bora Kaplan davasında tutanaklara giriyor. Ayhan Bora Kaplan da Süleyman Soylu'nun ismi geçince devlet büyüklerimizle ilgili dikkatli konuş diye bir racon kesiyor mahkeme salonunda sevgili izleyiciler. Şimdi Özgür Özel'e bugün bir meydan okuma yaşandı. Kim yaşadı? Hatırlıyorsunuz, yani bir yerden hatırlayacaksınız ismi. İzzet Ulvi Yönter arkadaşlar. Sinan Ateş cinayetindeki kilit isimlerden bir tanesi olduğu iddia ediliyor. Özgür Özel'in Sinan Ateş'le ilgili sorduğu sorulara şöyle yanıt vermiş. Özgür Özel ne demişti? Bir hatırlatalım isterseniz. Grup konuşmasında size bu soruları yazan arsız metin yazarları var ya, şu 4 soruya cevap versinler bakalım. Bu iki kişinin isimleri Sinan Ateş iddianamesinden nasıl ve kimler tarafından iddianameden ayıklanmıştır? Sinan Ateş'in sokak ortasında ölümünden sonra kimse tweet atmayacak, cenazeye gitmeyecek, taziye bildirmeyecek diyen hangi ikisidir? İzzet Ulvi Yönter'i ve Semih Yalçın'ı kastediyor arkadaşlar. Bu talimatı partiye hangi ikisi yaymıştır? Tetikçiyi kaçıran aracın fotoğrafları açığa çıkıp Ülkü Ocakları Genel Başkanı'na bu aracın ceza yemeyecek, trafikte durdurulmayacak statüsüne getirilmesine hangi ikisi katkı sağlamıştır diyor. Yani İzzet Ulvi Yönter'i kastederek söylüyor. İzzet Ulvi Yönter de bugün açıyor ağzını, yumuyor gözlerini ve aynen şunları söylüyor. En küçük ilgi ve alakamızın söz konusu dahi olmadığı, bakın çok önemli bu. En küçük ilgi ve alakamızın söz konusu dahi olmadığı, bahse konu cinayet iddianamesiyle ilgili dün soru kalıbı içinde telaffuz ettiğin iddialarını ispat etmezsen alçaksın, ahlaksızsın, şerefsizsin, namussuzsun. Daha sana ne diyelim? Hodri meydan. Bu da 3. Sen de utanma yok ki, sen de omurga yok ki, işin özünde senden hiçbir şey yok ama CHP'nin genel başkanısın. Yazık, günah, ayıp. Senin gibi müptezellerin varlığı bile Türk siyasetinin mahfu perişanlığına en açık delildir. Sen ülkücü düşmanısın, MHP düşmanısın. Kimlerle iş tuttuğun cümle aleminde malumudur. Mütteripliğinin hukuki bedelini inşallah ödeyeceksin. Nasıl sırtlan olduğun ortaya çıktı demiş. Sevgili arkadaşlar, daha da devam ediyor. Ama bu ülkede hukuk ve adalet olsaydı, savcılar bağımsız olabilseydi, Sinan Ateş cinayeti sonrasında Bir yığın Olcay Kulavuz da dahil, Ülkü Ocakları Genel Başkanı da dahil, özellikle İzzet Ulvi Yönter de dahil olmak üzere sevgili arkadaşlar, İzzet Ulvi Yönter de dahil olmak üzere Semih Yalçın'la birlikte çoktan savcının karşısına çıkarılmış Semih Ateş cinayetiyle ilgili hazırlanmış olan iddianamenin içerisinde yer almıştı. Çünkü hem ülkü ocaklarına ait, MHP Genel Merkezi'ne ait araçların Sinan Ateş cinayetinin tetikçilerini nasıl İstanbul'a taşıdığı şu ana kadar çoktan ortaya çıkmış olurdu. Tekrar söylüyorum. Sinan Ateş cinayetinin işlendiği gün, işlendikten sonra öncesinde HTS kayıtlarına bakıldığında tetikçilerin kimlerle konuştuğu, o kimlerin kimlerle konuştuğu ortaya çıkacaktır. O kadar açık ve ortadadır ki her şey. Ama ne yazık ki Türkiye demokratikleşmediği sürece bu cinayette aydınlanmayacaktır. Ve asıl soru şudur ki Türkiye'de sevgili arkadaşlar 6-7 Eylül 1955 olayları da dahil olmak üzere, ki konumuzla alakalı anlatacağım şimdi, dahil olmak üzere ilk cinayet, Türkiye'nin ilk cinayeti Sabahattin Ali cinayeti de bizzat devletin derin kanadı tarafından verilmiş o cinayetle dahil olmak üzere ki ilk siyasi cinayetlerinden biridir Genç Cumhuriyet döneminde Sabahattin Ali cinayeti ve o günden bugüne işlenmiş devletin içerisinde olduğu, devlet bürokrasisinin içerisinde olduğu, askerinden emniyet görevlisine, istihbaratçısından siyasetçisine kadar kim hangi cinayet aydınlatılmış ki? Ne Uğur Mumcu cinayeti, ne Bahriye Üçok cinayeti, ne 1 Mayıs 1977, ne Gazi olayları, hiçbiri aydınlatılmadı sevgili arkadaşlar.